Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası Doğrunun Analitiği Test altı ile devam ediyorum. Analitik düzlemde e, verilen eşitsizlik sisteminin belirttiği bölgenin alanı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burada mutlak değer olduğu için biz bunu şu şekilde yazabiliriz. Eksi altı ile eksi altı ile x eksi y değeri artı altı arasındadır. Zaten mutlak değer işlemini çözerken bunu biliyoruz. Buna göre düşündüğümüzde yani e, bu tür denklemleri şöyle düşüneceğiz. Bu tarafla bu tarafı ayrı ayrı çözdüğümüzde arkadaşlar x eksi y eksi altı, x eksi y eşittir eksi altı eşittir gibi yapıp önce çizmemiz lazım. Daha sonra hangi bölge olduğunu e, karar vereceğiz. E, eksi altı eşittir x eksi y. Buna göre düşündüğümüzde x'e sıfır verirsek y'nin altı, y'ye sıfır verirsek x'in eksi altı olduğunu görürüz. Yani biz şunu analitik düzlemde şöyle çizersek, bu doğrunun grafiğini çizersek arkadaşlar, x'e sıfır verdiğimizde y'nin altı olduğunu, y'ye sıfır verdiğimizde x'in eksi altı olduğunu gördük. Yani şuradaki e, altı virgül eksi altıdan geçtiğini görüyoruz. Şimdi e, şöyle düşünürsek bunun eksi altı büyük eşit x eksi y demiş. Bunun sağ tarafına, yani buradaki, yani bu doğrunun sağından ya da solundan bir nokta alıp deneyeceğim. Şimdi buradaki sıfır sıfır noktasını alıp yazıyorum. sıfır verdim, sıfır verdim, sıfır büyük eksi altı. Doğru bir ifade olduğu için bunun alt tarafı taranmış olacak. Alt kısmı taralı. Ee, diğer doğruya baktığımızda da arkadaşlar şöyle olacak. X eksi y küçük eşit altı. Yani biz bunu tabii ki şu şekilde yazacağız öncelikle. Eşittir gibi yazıp grafiğini çizmemiz lazım. X'e sıfır verirsem y'yi eksi altıda, y'ye sıfır verirsem x'i altıda kesiyor. X'i altıda, y'yi eksi altıda kesen bir doğrudan bahsediyoruz. O da buradaki doğru olacak. Yani burada x'i altıda, y'yi eksi altıda kesti. Yine sıfır sıfır noktasını veriyorum. Bakın şu denkleme baktığımızda x eksi y büyük eşit altı. Ee, buradan sıfır sıfır noktasını vereceğim. Sağlıyor mu? sıfır verdim, sıfır verdim, sıfır küçük altı. Doğru bir ifade. O zaman bu taraf tarandı. O zaman bunun ikisinin arasındaki bölgeden bahsediyoruz. Ama burada şöyle bir şey daha vermiş. Bakın x çarpı y'nin sıfırdan küçük olduğu yerler. X çarpı y'nin sıfırdan küçük olduğu yerler ya x'in eksi y'nin artı ya da x'in artı y'nin eksi olduğu bölge. Eksi artı artı eksi olan bölgede baktığımızda ikinci ve dördüncü bölge olduğundan dolayı bizim istenen bölgemiz arkadaşlar şuradaki iki parçanın alanları toplamı olacak. Burada yazdığımızda altı çarpı altı bölü iki buradaki üçgenin alanı altı çarpı altı bölü iki. Aynı şekilde buradan da altı çarpı altı bölü iki gelecek. Topladığımızda on sekiz artı on sekizden toplam alanın otuz altı olduğunu görürüz.
Dik koordinat sisteminde verilen D doğrusu bir işletmenin aylara göre kar durumunu göstermektedir. D doğrusu bu şekilde olduğuna göre işletmenin sekiz ve dokuzuncu aylardaki toplam karı kaç bin T L'dir diye soruyor. Arkadaşlar bu D doğrusunun denklemi verilmiş zaten. Buna göre e, biz şunu bulmamız lazım. Öncelikle x'e sıfır verirsem y'nin on sekiz, eksi on sekiz olduğunu görürüm. Burada eksi on sekizden başladığını görüyorum. E, y'ye sıfır verirsem x'in altı olduğunu görüyorum. Evet, bu doğrumuzun denklemi bu şekilde gelmiş oldu. Yani e, biz burada arkadaşlar sekiz verdiğimizde nereye gelecek buna bakalım. Yani x'e sekiz verirsem y'si ne olacak? Hatta bu doğru denklemini şöyle yazarsanız daha net görürsünüz. Y eşittir üç x eksi on sekiz diye. Yani y'yi eşitliğin diğer tarafına attım. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dörtten on sekizi çıkartırsak altı olacak. Demek ki sekizinci ayda arkadaşlar bunun altı olduğunu görüyoruz. dokuzuncu ayda dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediden on sekiz çıkartırsak dokuz olduğunu görüyoruz. Yani burada sekizincide altı, dokuzuncudaki değerine baktığımızda bunun dokuzda da dokuz mu demiştik? dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yediden on sekiz çıktı, dokuz oldu. E burada karı kaç bin T L'dir diye soruyor. dokuz artı altıdan arkadaşlar dokuz artı altıdan on beş bin T L olacaktır bunun karı. Analitik düzlemde A ve B noktaları doğrusunun farklı iki tarafında olduğuna göre K'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bilinen bir nokta var. Buna bakalım. Ee, ona göre bir eşitlik yazmaya çalışalım. Ee, iki y'yi diğer tarafa atıyorum. Şöyle yazıyorum bakınız. X artı altı eşittir iki y yazdım. iki y. Y yerine eksi beş değerini veriyorum. Burada y yerine eksi beş, x yerine altı değerini veriyorum. Yani ne oldu? on iki eksi on oldu. Bunun sağlanabilmesi için bu tarafta olması gerekiyor. Yani eşitsizliğin böyle olması gerekiyordu. O zaman diğer doğrumuzda da tam tersi olması gerekir. Yani x artı altı büyük iki y olması gerekiyor. Bu durumda x yerine dokuz, y yerine k vereceğim. X yerine dokuz, y yerine k verirsek o zaman ne oldu? on beş iki k oldu. Her tarafı ikiye bölersek yedi buçuktan daha büyük olacak k değeri. Burada k'nın en küçük tam sayı değerini soruyordu. yedi buçuktan büyük en küçük tam sayı değeri de sekiz olur. Verilen dik koordinat düzleminde O B C D paralel kenar alanları arasında da bire üç oranı varmış. Bizden C F ile D F farkını istiyor. Yani şu aradaki farkı istemiş. Arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. Ee, buradaki y'ye sıfır verirsem, y'ye sıfır verirsem x'i bir noktasında kesecek. Demek ki buradaki uzunluk bir birim.
Buradan bakarsanız e, şuradan y'ye sıfır değerini verirseniz x'i yedide kesiyor. Demek ki buradaki uzunluk altı birim. Toplam uzunluğun yedi birim olduğunu görmüş olduk. Şimdi bunlar nasıl paylaşacak? Bir de e, şuradaki O E F D dediğimiz yer, şuradaki alan bir, buradaki alan üç katıymış. Bunu görüyoruz. Şimdi e, daha önceden bildiğimiz kurallardan bir tanesi arkadaşlar. Paralel kenarda alan paylaştırma kuralına baktığımızda şöyle diyelim. Şuradaki parçaya A kadarlık bir alan dersek buradaki parçaya altı A kadarlık bir parça deriz arkadaşlar. Şuradaki altıya altı A, bire A dedik. Burası yedi A ise yedi A'da bunların ikisinin toplamı olacak. Toplam alan on dört A olmuş oldu. Şimdi şöyle bakarsanız buradaki parça yani buradaki parça bir, buradaki parça üç olduğuna göre mesela ben buraya tamamına B demiş olsam buranın tamamına da üç B demiş olacağım. O zaman on dört A dediğimiz yer arkadaşlar dört B'ye eşit oldu. A ile B arasındaki bağıntıları bulursak sonuca da rahatlıkla gidebileceğiz. Şimdi baktığımızda on dördü dörde bölersek, on dördü dörde bölersek iki, yedi, üç buçuk. Demek ki üç buçuk olacak A değeri. üç buçuk A B değerine eşit olacak. Şimdi şöyle dersek B yerine ben üç buçuk A yazarsam, bakınız sevgili arkadaşlar, B yerine üç buçuk A yazarsam buranın tamamına B demiştim. Burada A olduğuna göre şuraya iki buçuk A kalacak. iki buçuk A'lık bir parça kalacak. Ee, burada da e, tamamına üç B demiştik. üç B dersek on buçuk yapacak. Demek ki buraya da dört buçuk A kalacak. dört buçuk A kalmış olacak. Tamamı on A'ya eşit olacak. Bakın on buçuk A'ya eşit olacak. Burayı üç ile genişletirsem üç ile genişletirsem üç B dediğimiz yer üç ile genişlettiğimizde üç B eşittir on buçuk A'ya eşit olacak. altı A'sı buradaysa dört buçuk A'sı burada. Şimdi şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar bu paralel kenarın yükseklikleri her yerde aynı olduğuna göre şu iki alan tabanlarıyla orantılı olduğundan şuraya iki buçuk K dersek buraya da dört buçuk K diyebiliriz. Şimdi F C dediğimiz yer, F C dediğimiz yer dört buçuk K. dört buçuk K'dan iki buçuk K'yı çıkartıyorum. iki buçuk K'yı çıkartırsam iki K'lık bir kısım kalıyor. K'yı bulursak olay bitti. dört buçuk, iki buçuk daha yedi K. yedi K eşittir. Bu uzunluk yedi olduğuna göre arkadaşlar K dediğimiz değer bire eşit olacak. K eşittir bir. Bizim de aradığımız cevap B şıkkı iki olur.
Dik koordinat sisteminde doğrularının kesim noktasının orijine uzaklığı altı birim olduğuna göre K'nın alacağı değer ikilisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar öncelikle bilinen doğrunun denklemini, grafiğini çizmemiz lazım. O zaman şöyle yapalım, şuraya hemen grafik boyutuna girelim. Şöyle dedik. Ee, şimdi iki x'e burada x'e sıfır verirsem y'yi on ikide kesen bir nokta. Y'yi on ikide kesiyor. Ee, y'ye sıfır verirsem x'i altıda kesen bir nokta oldu. O zaman bizim doğrumuz arkadaşlar şöyle çizebiliriz. Bakın buradan böyle çizdiğimizde şuradan geçen bir doğru demektir. Şimdi e, buradaki doğruyla bu doğru doğrularının kesim noktasının orijine uzaklığı altı birim olduğuna göre. Şimdi e, doğruları nerede kesişebilir? Mesela buradaki noktanın buraya olan uzaklığı altı olduğuna göre bunun üzerinde kesişebilir. Yani doğrumuz şu olabilir. Şurada kesişen bir doğru olabilir arkadaşlar. Hatta şunu görmemiz lazım hemen. Bu doğrunun eğimi bir bölü iki. X'in y'ye oranına baktığımızda e, yani y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı eğim veriyordu. Buradaki doğrunun eğimi de eksi iki olduğu için bu doğrular birbirine dik olan doğrulardır. Şurası altı birim. Burası on iki birim olduğuna göre dikten de dik indi arkadaşlar. O zaman bizim şuradaki parçamız üç birim olacak. altının karesi otuz altı, on iki çarpı üçten dolayı burası üç. Demek ki bu doğrumuz sıfır virgül eksi üç noktasından geçiyor. Yani ben x yerine sıfır verirsem, y yerine eksi üç verirsem buradaki k'nın değerinin eksi altı olduğunu görürüm arkadaşlar. K değerinin bir tanesi eksi altı. Yani burada şıklara baktığımızda e, şunların gittiğini görüyoruz. Aslında direkt cevabımız A şıkkı çıkıyor. Ama devam edelim. E, şunu da gitmiş oluyor. Cevabımız A şıkkı. Ama diğer doğru nereden geçiyor? Onu da göstermiş olalım arkadaşlar. Diğer doğrumuz da şuradan geçiyor. Bakın. İkisinin kesiştiği nokta, ikisinin kesiştiği nokta ve bunlar dik olduğuna göre ikisi şöyle bir şekilde de kesişebilir. Mesela şuradan geçen bir doğru da yapılabilirdi. Şöyle diyebiliriz ona da arkadaşlar. Ee, şurası doksan derece. Bakın burası doksan derece. Bunun buraya olan uzaklığı altı birim. Muhteşem, e, pardon muhteşem üçlü olur mu? E, dik oldu. doksandan geldi. Burası altı, burası altı. Evet, burası da altı olmuş olacak. Muhteşem üçlü. Çünkü bu doğru da e, bu doğruya, e, çizdiğimiz ilk doğruya dik olan bir doğru. O zaman K'nın değerlerine baktığımızda şuradaki eksi altı virgül sıfır noktasından geçen bir doğrudan bahsederiz. Getirip burada x yerine eksi altı, y yerine sıfır yazarsak artı k eşittir sıfır olacak. Buradan k'nın değerinin de arkadaşlar altı olduğunu görürüz. O zaman eksi altıya altı noktası k için alınacak iki nokta olur.
Altıncı sorumuzla devam edelim. A ve B olmak üzere dik koordinat sisteminde A ve B noktalarına yirmi birim uzunluğunda iki mum yerleştiriliyor. A noktasındaki mum on iki dakikada, B noktasındaki mum ise yirmi dakikada tamamen yanabilmektedir. Mumlar aynı anda yakıldıktan dokuz dakika sonra mumların uç noktalarını birleştiren doğrunun eğimi nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Bu mumun tamamı yirmi santim. Bunun da yirmi santim. dokuz dakikada, yani ikinci mum B noktasındaki mum yirmi dakikada tamamen yandığına göre dokuz dakikada dokuz dakikada dokuz santim yanmış olacak. Geriye on bir santimi duruyor demektir. Diğeri dokuz toplamda on iki dakikada yanıyormuş. Evet, on iki dakikada yirmisi yanıyor. dokuz dakikada ne kadarı yanar diyelim. O zaman x eşittir, buradan hemen x eşittir dokuz çarpı yirmi bölü on iki, yüz seksen bölü on ikiden on beş mi? Evet, on beşi yanmış olacak arkadaşlar. O zaman on beşi yanıyorsa şurada on beşi yandı. Bunun beşi kalmış oldu. Bizim istenen doğrumuz arkadaşlar şu iki noktadan geçen doğrunun eğimi. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimine bakacağız. Bunu bulabilmek için şuradan bir dik, yani dikdörtgen yapıyoruz. Bizim amacımız burada şunu görebilmek. Şu aradaki mesafe beş, bu me- aradaki mesafe altı olmuş oluyor. Şuradaki e, eksi sekiz, şurası sekiz birim, burası on birim olarak verilmiş. O zaman buradaki uzunluk da on sekiz olmuş oldu. Doğrunun eğimi dikeyin yataya oranıdır. Sağa yatık olduğu için mutlaka pozitif olacak. Onun için A ve C şıkkını direkt eleyebiliriz. Demek ki bizim doğrumuzun eğimi altının on sekiz oranı, yani bir bölü üç olarak bulunacak. Burada cevabımız D şıkkı çıkar. Birim kareli zeminde A noktasından geçen ve D doğrusuna dik olan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bu doğruya dik bir doğru oluşturacağız. Yani biz şöyle bir doğru, dik doğru yapacağız. Şuradan geçecek ama tabii ki burada nereden geçtiğini bilmiyoruz. Şimdi burada e, karenin köşesine gelmiş gibi oldu ama e, tam net orası değil. Şurasının doksan derece olduğunu biliyoruz. Bu birinci bildiğimiz nokta. Arkadaşlar şöyle baktığımızda şuradan dikkat edin. Şuraya bakın. Sola yatık bir doğru bu. Sola yatık doğru. Burası iki birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bu doğrunun eğimi eksi iki bölü beş. Buna dik olan doğrunun eğiminin de beş bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Bu çizdiğimiz doğrunun eğimi beş bölü ikiymiş. Demek ki doğrumuzun denklemini yazarken ilk olarak şunu yapacağız. Y eşittir beş bölü iki x artı n. Artı n dedik. N'i bulabilmek için bizim A noktasını bilmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. Yani A noktamız da beşe iki noktası. O zaman x yerine beş vereceğiz. Y yerine iki vereceğiz.
iki eşittir beş bölü iki çarpı beş artı n. Buradan düzenlememizi yaparsak yirmi beş bölü iki geldi. E, iki eksi yirmi beş bölü iki eşittir n değeri. iki kere iki dört eksi yirmi bir bölü iki. N değeri eksi yirmi bir bölü iki olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. E buradan e, devam edersek doğrumuzun denklemini yazarsak y eşittir beş bölü iki x eksi yirmi bir bölü iki. Şimdi biz x eksenini kestiği noktayı bulmak istiyoruz. O zaman y'ye sıfır verirseniz bunu diğer tarafa atarak yazıyorum. yirmi bir bölü iki eşittir beş bölü iki x. Buradan da arkadaşlar ikiler birbirini götürecek. yirmi bir eşittir beş x, x eşittir yirmi bir bölü beş olarak bulunur. Burada da cevabımız C şıkkı olur. sekizinci sorumuzla devam edelim. Bu doğrular bir A noktasında dik kesişiyorlar. Buna göre A noktasının orijine uzaklığı nedir diye soruyor. Hemen e, basitçe de olsa bir grafik çizmekte fayda var arkadaşlar. Neyin nereden geldiğini görmek adına. E, şimdi y'nin katsayılarında sıkıntı olduğu için ben direkt x'ler üzerinden gitmeye çalışacağım. E, y'ye sıfır verirsem x'in eksi üç olduğunu görüyorum. Yani şurada eksi üçten geçen bir doğru. Diğerine bakarsam y'ye sıfır verirsem x'in üçten geçtiğini görüyorum. E bunlar dik kesişeceklerine göre, bir noktada dik kesişeceklerine göre arkadaşlar bu doğru e, yani böyle de geçse olur. Bu böyle geçerse buradaki de buradan geçmek zorunda. Bu şekilde mutlaka bunlar kesişecekler ve dik kesişecekler. Bunu biliyoruz. E biz şöyle yapalım. E bu doğru böyle geçsin. Bu doğru buradan geçsin. Diğer doğru da buna dik olarak başka bir noktadan geçsin. Şöyle bir yerden geçsin. Dik olarak geçti. E, o zaman şuradaki açının doksan derece olduğunu ya da isterseniz böyle de çizebilirsiniz. Bunda da sıkıntı yok. İsterseniz burada gelsin kesişsinler. Hiç önemli değil. E, her tarafta kesişebilir. Hiç önemli değil. Ama önemli olan dik kesişmeleri ve kesişmeleri. Mutlaka kesişiyorlar bakın. Dik kesişiyorlar ifadesi var. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu noktanın kesiştikleri buradaki bu noktanın bize şuraya olan uzaklığını soruyor. Buraya olan uzaklığına baktığınızda buradaki uzunluk üç, buradaki uzunluk üç ve tepedeki açı doksan derece ise muhteşem üçlüden dolayı buradaki uzunluğunda üç olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzda e, D doğrusunun denklemi verilmiş. E ve F noktaları verilmiş. E, E ve F noktaları dikkat ederseniz bu D doğrusunun üzerinde. Yani denklemde yerine yazarsanız K'yı ve N'yi rahatlıkla bulabilirsiniz. E, A B C D karesinin kenarlarını E ve F noktalarında keserek eşit alanlı iki parçaya ayırıyor. Şimdi arkadaşlar bu iki alanın birbirine eşit olması demek şuradaki parçayla D E ile F B'nin birbirine eşit, C F ile de E A'nın birbirine eşit olmasıyla mümkündür. Yani burada bir yamuk mantığı vardır. Bakın dik yamuk, burada da bir dik yamuk var. Alt taban artı üst taban, alt taban artı üst taban. Bunların birbirine eşit olması ancak bunların eşitliğiyle mümkündür. Burası önemli.
Ee, şimdi buradan itibaren şöyle dersek E noktasının koordinatını bulalım. E noktası arkadaşlar x yerine üç yazarsam üçten iki çıktı bir. Demek ki K noktası, yani buraya da K yazacağım. O zaman K bir bölü iki. Demek ki E noktasının koordinatları üç virgül bir bölü iki. F noktasına baktığımızda buraya beş yazarsak buraya N yazacağız. beşten iki çıkartırsam üç. üç bölü iki de N, N noktası da üç bölü iki olacak. Demek ki burası da arkadaşlar beş virgül üç bölü iki noktası. Şimdi e, gelelim son noktaya. E, A ve C noktalarının koordinatları toplamını soruyor. Sevgili arkadaşlar, A'dan C'ye bir çizgi çizdiğimizde sonuçta bununla bu birbirine paralel ve aynı zamanda birbirine eşit. Eşit olacağını söylemiştik. O zaman şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, bunların birbirine eşitliğinden dolayı kelebek benzerliğinden buradaki parçalar birbirine eşit, buradaki parçalar da birbirine eşit. Bu durumda şu F ile E'nin orta noktası aynı zamanda A ile C'nin de orta noktası olacak. beş artı üç sekiz bölü ikiye dört orta nokta. üç bölü iki artı bir bölü iki. Bakın burayı yapalım. üç bölü iki artı bir bölü ikinin de yarısını alacağım. dört bölü ikiden iki, iki bölü ikiden de bir olmuş olacak. Demek ki burası dörde bir noktası. Bu durumda bize A ve C noktalarının koordinatlarını soruyor. Ben buraya A B desem, şuraya da C D demiş olsam. A artı C bölü iki dörde eşit. A artı C bölü iki eşittir dört. B artı D bölü iki de bire eşit. B artı D bölü iki de eşittir bir. Buradan arkadaşlar sekiz gelecek A artı C değeri. Ee, şöyle şuraya yazalım. A artı C sekiz. B artı D değeri de iki gelecek. Bize zaten koordinatları toplamını sorduğu için toplam on olarak bulunur. onuncu sorumuzla devam edelim. Ee, doğrusu koordinat eksenlerini sırasıyla A ve B noktalarında, D iki doğrusu ise eksenleri sırasıyla A ve C noktalarında kesiyor. Evet, alan A B C altı birim kare olduğuna göre K'nın alacağı değerlerin toplamı nedir diye sormuş. Yine hemen e, grafik çizerek başlayalım arkadaşlar. Neyin ne olduğunu rahat görebilmek adına grafikte, e, grafik çizmekte fayda var. Şimdi hemen şunu yazıyorum. X'e sıfır verirsem y'nin beş olduğunu görüyorum. Y'si beş, şurada beşten geçiyor. Y'ye sıfır verirsem x'in iki olduğunu görüyorum. X'imiz ikiymiş. Demek ki buradan geçen bir doğrumuz var. Evet, ne demişti ona bakalım. Doğrusu koordinat eksenlerinin sırasıyla A ve B noktalarında. Yani şöyle baktığımızda şuradaki A noktasından buradaki de B noktasından geçiyormuş. Bunu tespit ettik. Ee, D iki doğrusu da Y'ye sıfır verirsem x'i ikide kesiyor. X'i ikide kesiyor. Ee, Tabii ki x'e sıfır verirsem K'yı nerede kestiği belli değil. Ama şunu biliyoruz. C noktası sonuçta y eksenini ya burada kesecek ya da bu tarafta bir yerde kesecek. Yani doğrumuz böyle de olabilir, böyle de olabilir. Şimdi bunu düşünelim. Şöyle olduğunu düşünelim. Ee, ama ön, ondan önce şunu görmeye çalışalım arkadaşlar. C noktası sonuçta y ekseni üzerinde kestiği noktalardan bir tanesi A ve C noktalarında kesiyor ise eksenleri sırasıyla A ve C noktalarında kesiyor. E o zaman A ve C noktalarında kestiğine göre birisi A'da kesiyor, birisi C'de. Şuradaki bir nokta C olsun. E, peki aşağıya mı yukarıya mı düşeceğini nereden tespit ediyorum? Onu şöyle göstereyim. Buradaki alanın altı olması, buradaki uzunluğun da iki olması şunu söyler bize. E, bunun yüksekliği iki. Bakın bunun yüksekliği iki ise arkadaşlar alanının altı olması altı çarpı iki on iki bölü ikiden altı çıkması demektir. O zaman B ile C arasındaki uzaklık altı. B ile C burası beş birim olduğuna göre demek ki burada bir birimlik bir parça var. Buradan geçen bir doğru olabilir bu. O zaman buradaki K noktası için sıfır virgül eksi bir yazabiliriz yerine. Yani x yerine ben sıfır yazarsam, y yerine eksi bir yazarsam K'nın eksi altı olduğunu e, tespit etmiş olurum. K değeri buradan yazdığım değere göre K değerinin eksi altı olduğunu tespit ettim. Peki ikincisi e, B noktası buradaysa C noktası burada dedik. Ya da C noktası şuralarda bir yerde de olabilir arkadaşlar. C noktası burada bir yerde de olabilir. Yani altı birim yukarıda da olabilir. Sonuçta buradan da çizeceğimiz şöyle bir doğru oluşacak. A B C üçgeni. Yine yükseklik iki, taban altı. altı çarpı iki bölü ikiden buranın alanının yine altı olduğunu görüyoruz. Bu durumda, bu durumda arkadaşlar şuradaki C noktamız sıfır virgül on bir noktası olur. Bakın beş birim buradan, altı birim buradan toplam on bir noktası oldu. Getirip şimdi x yerine sıfır, x yerine sıfır, y yerine on bir yazarsak o zaman k değeri altı bölü on bir olacak. Yani buradan yazdığımızda da k değerinin altı bölü on bir olduğunu tespit ediyoruz. K'nın alacağı değerler toplamı nedir diye sormuş. altı bölü on bir eksi altının on bir çarpı altı eksi altmış altı eksi altmış bölü on bir olarak bulunmuş olur. Burada cevabımız A şıkkı çıkar. Dik koordinat sisteminde altı virgül beş sekiz virgül iki noktaları veriliyor. A B doğru parçasının X ve Y ekseni üzerindeki dik iz düşümlerinin uzunlukları nedir diye sormuş. Hemen arkadaşlar grafiğini çizelim. Bakalım bu X ve Y noktaları nerede, A ve B noktaları neredeymiş? E, altı virgül beş şurası altı olsa şurada bir yerde bir beş noktası olsa arkadaşlar A noktamız burası.
B noktamız sekiz virgül iki. sekiz burası, iki burada bir yer. Şurası iki. Şimdi A B doğrumuz şu olmuş oluyor. A'dan B'ye giden doğru bu. Bunların iz düşümleri. İz düşüm dediğiniz şey şöyle düşünün. Ee, şuradan güneş ya da ışığı verdiniz. Buraya indirilen noktası. Yani bunun gölgesi. Tam üstten verdiğiniz gölgenin burada altı virgül sekize geldiğini görürsünüz. Yani bunun iz düşümü, eksen üzerindeki iz düşümü buradaki iki birim olur arkadaşlar. Ee, buradan güneşi buradan verdiniz ya da ışığı buradan verdiniz. O zaman bunun buradaki uzunluğu da bu şekilde olmuş olacak. Şuradaki şurası üç birim olmuş olacak. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. üç artı ikiden beş olur. Analitik düzlemde D bir ve D iki doğrularının açıortay doğrularından birisi orijinden geçtiğine göre D bir doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar D bir doğrusunun denklemini bulmak için şunu yapacağız. Tabi burada açıortay doğrularından birinin e, orijinden geçtiği söylenmiş. Orijinden geçiyorsa ve açıortaysa biz şunu biliyoruz demektir. Buradaki açılar kırk beş kırk beş. E kırk beş kırk beş ise burası iki birim, burası dört birim. Yani ben buraya K kadar desem buraya da iki K kadar diyebilirim. E, D bir doğrusunun açısına baktığınızda eğim açısı buradaki açı. Tanjant alfaya bakacağım. Tanjant alfa buradakinin buraya oranı. Ben burayı bilmiyorum. E buradan mı sadece bulunur tanjant alfa? Hayır, tabii ki sadece buradan bulunmaz. Sonuçta bu da bir dik üçgen olduğuna göre buradaki tanjant değeri K bölü iki K'dan eğim değerimiz arkadaşlar K bölü iki K'dan dolayı bir bölü iki olarak bulunur. O zaman bizim doğrumuzun denklemi y eşittir bir bölü iki x artı n. He, şıklardan deneyebilirsiniz. Eğimi bir bölü iki olan hangileri varsa e, en azından bir iki tanesi elenebilir. E, oradan yapılabilir. Şuradaki eksi dört virgül sıfır noktası denklemi sağlayan bir nokta olduğuna göre x yerine eksi dört, y yerine sıfır veriyorum. sıfır eşittir bir bölü iki çarpı eksi dört artı n. Buradan eksi iki artı iki. N değerimiz artı iki olmuş olacak. Buradan düzenlememizi yapalım. Son düzenleme y eşittir bir bölü iki x artı iki olmuş olacak. E, iki ile genişletirsem iki y eşittir x artı dört oldu. Şıklara bakıyorum, hep iki y pozitif kısımda. Yani y'li kısımlar hep pozitif olduğu için bunların hepsini bu tarafa atıyorum. iki y eksi x eksi dört eşittir sıfır. Nerede var? D şıkkında var arkadaşlar. Ve bu şekilde bu testi de bitirmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.